Merhaba arkadaşlar, ben Toprak. Bugün sizlerle yeni bir videoyla daha beraberiz. Bugün ilk yeni bir video değil arkadaşlar. İlk video. Evet, ilk video. Kesinlikle ilk video. Masum oğlum. Daha bilgisayarı yeni Windows 7 yaptım ve o haftamı direkt yükledim. Niye derseniz ya demeyeyim onu. Biliyorsunuz zaten. Neyle nakit yüklendiğini. Yani neyle bedava joy para veya nakit yüklendiğini biliyorsunuzdur. Neyse biz direkt ne yapalım ki? Minecraft ne lan? Minecraft oynamıyorum ben. Niye varsa? Neyse. Sil. İlk videoma hoş geldiniz. Ne diyorum oğlum ben ya? Evet arkadaşlar. Ne diyeyim ki? İlk video, oynayacak bir şey yok. Bu haftamı çekemem. Bu haftanın videosu çekemem. Çünkü bu haftanın de tek kasmayan bölüm Petra yani. Petra oynuyorum. Giriş yani biraz kasıyor. Petra laboratuvarı kasmıyor. Öyle küçük haritalar fazla kasmıyor. Goley falan da yükleyeceğim. Öyle diyeyim. Ama bunların videosunu çekemeyeceğim. Daha çok blog yani bu kediler, köpekler, teknoloji hakkında böyle bazı şeyler şey yapacağım. Slide gibi mesela çekeceğim. Muhtemelen Audacity ile ses kaydı bir tane programla da işte slide programıyla falan da şey yaparım. Resimleri koyarım. Ve vlog falan da çekerim. Vlog. Başka ne çekeyim? Oyun videosu, kasmayan oyunlar gelir. Öyle diyeyim. Başka işte Windows hızlandırma, bilgisayar hızlandırma gibi gibi şeyler. Kamera alırsam vlog çekerim. Ya telefon elime geçerse tabii ki çekeceğim. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın. Görüşmek üzere.